Seçimlerden sonra gündeme gelen konulardan bir tanesi de şuydu.
Buyurun.
E, astrolojik yorumlar, e, hayatını astrolojiye göre yaşayan insanlar adına sormak istiyorum.
Çok üzülüyorum, çok üzülüyorum. Levh-i mahfuza kayıtlı olmuş olan mutlak kader bile yaptığımız cüz'i iradeyle bir şekil alabiliyorsa astroloji buna nasıl karar verebilir ya? Hani eğer doğru olaydı bugün yeni çıkmış olduğumuz seçimde kaybeden taraf kazanmış olacaktı. İnsanlara fala alıştırmayın.
Aslında e, burçlara inanmadığınızı mı söylemek istiyorsunuz?
Ben, ben aklım ermiyordur. Ben reddediyorum, zinhar reddediyorum, zinhar reddediyorum. Bakın büyüyü iptal edebilirsiniz. Ecük mecüğü kendinizden uzaklaştırabilirsiniz. Ama bir şey var bilinmeyen ve çaresi olmayan.
Merhaba, hoş geldiniz. Yine stüdyoda renkli bir konuğum var. O kadar çok sormak istediğim sorular var ki metafizik uzmanı Sayın Aynur Akgün'le beraberiz. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum davetiniz için.
Hemen şunu sormak istiyorum.
Buyurun, buradayım.
Seçimlerden sonra gündeme gelen konulardan bir tanesi de şuydu.
Buyurun.
E, astrolojik yorumlar, tahminler pek çoğu tutmadı.
<laughs>
Şimdi burada biraz e, hayatını astrolojiye göre yaşayan insanlar adına sormak istiyorum.
Çok üzülüyorum, çok üzülüyorum. Yarama parmak bastınız, kalbim acıyor. Yani e, böyle bir şey olamaz. Kadın diyor ki, evimi satacağım, e, vizemin zamanı doldu, yurt dışına çıkmam lazım. Ama retroyu bekliyorum. Diyorum anlamadım. Diyor ki retro varken satış yapılmazmış ya da buna benzer bir şey. Şimdi o kadar güncel hayatımıza indi ki bu olay, o kadar. Sabahleyin bakıyor günlük burç yorumları. Bugün kaza yapabilirsiniz, ayağınızı burkabilirsiniz. Kişi pazara gitmiyor. Niye? E dedi ki diyor boğa ayağını burkabilir, görünmeyen bir kaza yaşayabilir.
Evet. Şimdi şu söyleniyor. Astroloğum bana bunu söyledi, ben şu tarihte ameliyat olamam.
Ha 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 ha.
Astroloğum bunu söyledi, ben bugün sokaktan dışarı çıkamam.
Estetik yaptıramam. Evet, evet doğru.
İşte ya da şu tarihte şu olur, şu sözleşme bu tarihte olur.
Evet. Bak bak, bak bak, bak bak. Bakın, e, inanın Aynur olarak söylemiyorum. Nefsimden Allah'a sığınıyorum. Allahu Teala diyor ki, Anlar içinde hayat. Bakın, anlar içerisinde mutlak kader neydi? Ölüm gibi, evlilik gibi, kazaydı, belaydı. Eman, emantu esasları içerisindeki olan hayrın ve şerrin minallahu teala, yani ben bilirim diyor. Bununla beraber diyor ki kaderin üstünde de kader var. Yani yaptığınız en ufak bir hareket ömrünüzü uzatabilir. Yaptığınız bir hareket kazayı, belayı önleyebilir. Yani şimdi Allah'ın levh-i mahfuza kayıtlı olmuş olan mutlak kader bile yaptığımız cüz'i iradeyle bir şekil alabiliyorsa astroloji buna nasıl karar verebilir ya? Yani ben inanmıyorum, bütün hepsine saygı duyuyorum. Ama yalvarıyorum, yani gökyüzü bilimini söyleyin, yıldızları anlatın, gökyüzünde oluşumlarla ilgili mesela deprem, felaket, yangın. Çünkü nasıl ayla güneş yan yana gelince yer çekimi hareketlendirmesi yapar, depremi tetikleyebilir ya da dizaynla yağmurların, sellerin olabileceğini söyleyebilir, öngörüde bulunabilir. Ki bunlar da yüzde on falan tutar. Hani eğer doğru olaydı bugün yeni çıkmış olduğumuz seçimde kaybeden taraf kazanmış olacaktı. Ve pek çok astrolog bunu söyledi. Ya ama bakın şimdi kaybetti. Nasıl olacak yani? Onun için rica ediyorum, onlara da yalvarıyorum. Ben gönül dostlarıma da diyorum ki Allah'ın kader ettiği şeyde bile cüz'i iradeyle aldığımız kararlar, yani yol ayrımları bizi bir yere götürür. Bizi bir yere götürür. Biz eğer kendi cüz'i irademizle seçtiğimiz kaderi kendimiz oluştururuz. Buna nasıl astrolog karar verebilir? Aynı kesiyorum çünkü çok dertliyim. Zeynep Kamil'de kırk tane aynı anda doğum masası var. Örnek veriyorum.
Evet.
Aynı saniyede, aynı haritadaki bölgede bu insanlar dünyaya geliyor. Sonra bunlar dağılıyor. Biri Amerika'ya gidiyor, biri köyüne gidiyor, biri başka yerde yaşıyor. Aynı saat, aynı saniyede ve aynı dakikada dünyaya gelen bu çocuklar büyüyor, birer birey oluyor. Her biri farklı kader yaşıyor. Nasıl oldu şimdi yani bu astroloji dedi ki sen bu saatte doğdun, bu yerde doğdun, bu kaderi yaşayacaksın. İyi de biri Hakkari'de tarla sürüyor, biri Amerika'da gitmiş bilim adamı olmuş. Nasıl aynı kaderi yaşıyor yani? Onun için insanlara fala alıştırmayın.
Falı reddeden bir ümmetiz biz. Bu işlere itibar etmeyin. Bu günlük burç yorumu dediğiniz zaten fala giriyor. Ama şunu kabul ediyorum. Bahar çocuğu, kış çocuğu, yaz çocuğu, yetişme ve doğum anındaki aldığı enerjiyle mesela bir aslan belli olur. Yaz çocuğu aydınlıktır, beyazdır. Bir e, güz çocuğu belli olur.
Mevsimsel özelliklerden dolayı mı demek istiyorsunuz?
Mevsim olur. Evet, evet.
Şunu soracağım. Haritalara göre hayatını yönlendiriyorlar.
Ya olabilir mi? Mümkün mü? Onu söylüyorum. Boğazımda, nefesimde sesim kalmadı. Olabilir mi? İşte aynı haritayı söylüyorum. Aynı yerde, aynı dakikada.
Peki burada kadere müdahale var mı? Mesela diyor ki sen Oğlak burcusun, işte şu burçla evlenemezsin.
İşte bunların hesabı çok, bu, bu, bu o kadar fena bir şey ki. Sen birinin hayatına müdahale ediyorsun. Yani cüz'i iradesini kısıtlıyorsun. Belki o insan gidecekti, o gün çok mucizevi bir şeyle karşılaşacaktı. Hayatının belki aşkını bulacaktı. Belki çok güzel bir iş teklifi alacaktı. Sakın bugün çıkmayın, bugünkü işler olumsuz. Karar vermeyin, paranızı bankaya yatırmayın. Ya da bilmem nerede şunu yapmayın. Kimsenin hayatıyla lütfen oynamayın, yalvarıyorum size. İnanıyor insanlar. Yani herkes aynı I Q'ye sahip değil. Değil yani. Kadın diyor ki çıkamam. Niye? Bugün diyor falanca diyor astrolog diyor böyle böyle dedi. Şimdi ikinci bir şey.
Felaket haberleri de çok fazla yayılıyor değil mi?
E ama işte bunun bakın ne dedik biz? Dedik ki Allah'ın yarattığı kuluna bir başka kul zarar veremez. Bu büyük bir zarardır. Bu büyük bir zarardır. Kadın hamile kalacak, kalma bu ayda diyorsun. Doğum yapacak kadın doktora yalvarıyor. Doktorum ne olur iki gün daha bebek karnımda kalsın da.
Burcu değsin.
Ya böyle bir şey olabilir mi Allah aşkına? Yani bu kadar ileriye gidilerek kişilerin kaderi üzerinde bu işlemler, inanın, biliyorum bana da bir sürü buradan laf gelecek, söz gelecek ama inanın Allah için söylüyorum, takdir sizin.
Evet.
Yok yani böyle bir şey yok.
Ve hayatımızı astrolojiye göre şekillendirmeye başladık mı? Bütün toplum aslında inanılmaz bir yöneliş göstermeye başladı.
Biz eğer ne zaman Hakk'ın yarattığına inanırsak, Yaradan'ın varlığını kabul edip Onun rahmetine sığınırsak bütün akış o zaman düzelir. Astroloji bizim akışımızı düzeltemez. Yani astroloji benim hastalığımı iyileştiremez. Benim rızkımda bir blokaj varsa bunu astroloji o doğum haritasıyla açamaz. Yani ben bilmiyorum, ancak ve ancak blokajları açmak Allah'ın kelamıyla, Allah'a teslimiyetle olur. Yani Allah'ın üstünde bir şey mi bu astroloji yani? Kader tayin ediyor. Gün ve saat veriyor. Sümme haşa, nasıl bir şey bu yani? Ben bilmiyorum. Ben anlamıyorum. Bana sorduğunuz için de bütün kalbimle, bütün inancımla Allah varsa her şey var diyorum. Allah'ın üstünde de ne astroloji ne mastroloji, hiçbir şeye inanmıyorum. Allah murad ederse olur, murad etmezse olmaz. Kimsenin kaderiyle oynamasınlar. Zinhar.
Şunu mu söylemek istiyorsunuz?
Buyurun.
Astroloji fal gibi mi?
Günlük burç yok. Bakın, astroloji çok kaim bir bilgi. O kadar eski bir bilgi ki bilgisayarlar yokken, Google'lar yokken bütün kahinler ve alimler gökyüzüne bakarak sefer yapmışlar, buğday stoklamışlar, susuz bir yaza mı giriyoruz onu tahmin etmişler. Çok mu kar yağacak, yollar mı kapanacak, savaşa gitmesek mi diye ön tedbir olarak büyük sultanlar, sadrazamlar hep gök bilimiyle istişare etmişlerdir, bilene sormuşlardır. Ama değil mi ki bu, bu kadar basitleştirilip günlük burç yorumlarına düşmüştür, fala girmiştir. Fal bilimidir, gök biliminden çıkmıştır. Astroloji dünyanın, yani nasıl ben diyorum ki metafizik, kainat kurulduğu an itibariyle iki melaike tarafından bir öğretidir. Astrologlar, astrolojiciler, gökyüzü bilimciler, kahinler bunun için vardır. Ezelde de vardı, şimdi de var, ebediyete kadar da olacaktır. Haktır yani. Doğru bilgidir ama fal değildir yani. Fala indirildi şu anda.
Peki şunu sorabilir miyim?
Buyurun.
Öngörüde bulunuyorlar, değil mi? Şu anda herkes o kadar bir bilgi kirliliği var ki bu seçimlerden önce de oldu, sonrasında da oldu, önümüzdeki günler için biz her ay korkuyla yaşamaya başladık, değil mi?
Evet, doğru. Evet, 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 evet. Çok güzel.
Şimdi, şimdi deprem gelebilir, dikkat.
Evet, harika. Ben onu anlatacaktım.
Ondan sonra felaket olabilir, sel felaketleri gelebilir.
<laughs> Evet,
İşte bütün evlilikler bozulacak, işte ilişkiler böyle olacak, işte e, parasız kalacağız gibi böyle bir felaket haberciliği başlamadı mı?
evet, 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 evet. Evet, kesinlikle çok doğru. Şimdi katıldığım bir televizyon programında Kıyamet kopuyor. on dört Şubat'ta geçen sene deprem olacağı söylentisi yayılıyor. İnsanlar parklarda yaşıyor, sokaklarda yaşıyor. Aynı soru bana da soruldu. Dediler ki böyle bir durum var. E, adını zikretmek istemiyorum reklam olmasın diye ama biliyorlardır. Kayıtlarda da vardır, arzu ederlerse benim sayfamdan görebilirler. Dedim ki cümle alem olacak diyor. Bir Aynur Akgün'de olmayacak diyor. Buyurun. Zira olmaz diye bir şey yok. Allah ne zaman murad ederse o zaman olur. Üstünden bir buçuk yıl geçti. Hala bağırıyorlar olacak diye. Ama eğer onların dediği olsaydı bildi diye bomba patlayacaktı. Oysa bu garip Aynur dedi ki olmayacak inşallah.
Peki siz bilebildiniz mi?
Olmayacak. Ben bilemem. Mümkün değil. Allah bilir. Sizin dediğiniz olmaz dedim. Allah'ın dediği olur.
Aa, anladım. Yani onların dediğinin gerçekleşmeyeceğini söylediniz.
Mümkün değil.
Çünkü bu bir kehanet.
Kesinlikle sizin dediğiniz ya da bir sürü insanın dediği değil. Allah'ın takdiri olur. Olmayacak inşallah. Olmayacak diye birisi de dua etsin inşallah. Olacak, olacak, olacak. Vardır kayıtlarda. Ben de dedim ki olmayacak inşallah. Olmadı. Ha bu benim kahin olduğumu göstermez. Allah öyle murad ettiği için olmadı. Yani bunu söylemekle olmaz. Yani para kazanacaksınız bu hafta. Niye parayı cebime sen mi koyacaksın yani? Nasıl olacak?
İşte açılar, gökyüzü açıları, şans.
Ya yapmayın gözünüzü seveyim. Bakın bunu da söyleyeyim. Şimdi kainat kuruldu. Yedi günde halk oldu. Arz ve arş. Ve evrene ne varsa şu anda, ne kadar enerji frekansı varsa o yedi gün içerisinde verildi. Yani Allahu Teala sümmü haşa edep ederim. Yani affetsin, affı mağfiret eylesin. Sabahleyin uyanıp haşa, sümmü haşa, Meltem'e elli bin lira yazdım, Aynur'a da beş lira. Böyle bir şey olabilir mi ya? Mümkünatı yok. Her şey bu evrende var. Sizin frekansınızla siz bunu alırsınız ya da alamazsınız. Yaydığınız aura, düşünce ve beyniniz, defaatle söylüyorum, evrenin aklı yok. Evren bir mıknatıs. Siz ne veriyorsanız size o gelir.
Kötüyüm, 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 kötüyüm. Hep kötüsünüz. Bazen dersiniz arkadaş, ya sen hiç iyi olmuyor musun? Hani vardır hepimizin hayatında.
Yani düşüncelerimizi yaşarız. Şimdi yeniden ben astrolojiye gelecek olursam, yani aslında e, burçlara inanmadığınızı mı söylemek istiyorsunuz?
Buyurun. Ben e, doğan çocukların ya da doğan her insanın doğduğu ayın özelliklerini taşıdığına inanıyorum. Yani kış çocuğu, yaz çocuğu, bunlara inanıyorum. Ama asla ve kata bu burçların günlük fal bilimi dizaynlarına, hani her sabah okuyorlar ya şu köşede bir yazılar çıkıyor.
Evet.
Bunu fal olarak görüyorum.
Onun dışındaki tahminlerle ilgili ne söyleyeceksiniz?
Tahminler olamaz efendim. Fala giriyor. Nasıl tahmin yani?
Öngörüler.
Beşinci ev, altıncı ev, yedinci ev. Neye göre ev? Kim gitmiş, hangi ev, kim tespit et? Yapmayın gözünüzü seveyim. Allah da beni affetsin. İnşallah kul hakkına girmiyorumdur. Belki ben cahilim. Bir, bir aklım ermiyordur. Ben reddediyorum, zinhar reddediyorum, zinhar reddediyorum. Olmaz. Gök bilimi vardır. E, kaim bir bilgidir. Yıldızların dizilimi, ay, güneş, her biri bir şey ifade eder. Bir araya dizilişleri yeryüzünde hangi bölgeye geliyorsa oradaki doğal afetleri tahmin ettirebilir.
Peki neden bu kadar çok arttı dersiniz?
İnsanlar boşlukta bir şeye tutunmak istiyorlar. Eskiden yani benim benden ve benden öncekiler eğitimler vardı. Büyüklerin dizinin dibine oturur, sohbetler dinlerdik. Ailelerde babalarımız kitap, ben çok iyi hatırlıyorum. Her akşam babam e, kitap okurdu bize. altmışlı yıllardan bahsediyorum.
Evet.
Şimdi hangi baba bir kitap alıyor da evladını dizine oturtup hayatı anlatan kitap okuyor? Ya da Kur'an'ı okuyor. Ya da herhangi bir alimin hayatını anlatıyor.
Yani şunu söyleyebilir miyiz? Biz kontrolü kaybettik. Seçim, biz seçim yapamıyoruz ve başka insanlar bizim adımıza karar vermeye başladılar.
Evet, ettik tabii. Evet, bizi yönlendir, ha, yönlendiriyorlar bizi. Çünkü biz cüzi irademizi mutlak suretle kaybetmiş durumdayız. Sebep, yalnızız. Aile ilişkilerimiz yok. Anne babalardan uzak yaşıyoruz. Eskiden bir aile oğlu, kızı, gelini, görümcesi, kayınbiraderi mümkün olduğu kadar aynı yerde, aynı binada, aynı avluda yaşarlardı. Kimsenin bir başka şeye ihtiyacı yoktu. Şimdi yalnızlaşma başladı, bireyselleşme başladı. Bu yalnızlık bizi bir yerde paramızı vererek birileriyle hemhal olmamıza götürüyor. Yani
Yani biz aslında görünmeyen iplerle yönetilmeye başladık. Şu tarihte şunu yapmayacağız, bu tarihte bunu yapmayacağız.
tabii, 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 tabii.
Şuna göre karar vereceğiz, değil mi?
Firavunlaşıyoruz yani.
Allah var diyorum ya. Allah var. Bütün oyunların üzerinde, bütün tahminlerin üzerinde Allah'ın iradesi var. Allah'ın iradesinin üzerinde kimse bunu bilemez. Hayrın ve şerrin minallahu teala. Böyle iken, bakın böyle iken cüzi irademizle aldığımız kararlar yolumuzu değiştirebilir. Bakın kendi kaderimizi kendimiz değiştirebiliriz cüz'i irademizle. İşte o hanımefendi, o beyefendi de sabah kalktı, o burç yorumlarını okudu, dışarıya çıkmadı, kendi kaderiyle yüzleşmesini engelledi. Belki hayatının diyorum aşkıyla karşılaşacak.
Yani yorum derken aslında tarihsel şeyler ve çok iddialı şeyler söylenmeye başladı artık astrologlar tarafından.
Hangisi çıktı? Hangisi çıktı? Hani seçimler daha dün bitti. Lütfen rica ediyorum bir yoklayın bakalım kim başarılıydı, yeni bir dönem başlıyordu, birileri. Hani ya ne oldu?
Kim bilebilir geleceği?
Yani Allah'tan başka hiç kimse. Bakın ortada bir mevcut problem varsa, ben bir metafizikçi olarak, yani yolumuz, işimiz, aşkımız bir şekilde bir nedenle bağlandı ise, önümüze bir kütük konduysa, bir blokaj varsa, önümüzde bir stor varsa, bunları kaldırmak mümkün.
Evet.
Çünkü bunlar görünmeyen bir enerjidir. Aynı frekansla bunları kaldırmak mümkün.
Ve Kur'an'da da geçer diyorsunuz.
Aynı zaten Allah'ın kelamıyla ve titreşimlerle, esmalarladır. Bunu kaldırmak mümkün. E biz bunu kaldırınca ne oluyor? Yol açıldı, kişi kaderine yürümeye başladı. Kapattığı o blokaj aslında onun kaderi değildi. Aynur Akgün ne diyor? Çocuklarınız, evlatlarınız evlenemiyor, akamıyor, hayatın akışına dahil olamıyorsa, ey anneler ve babalar bunu kader olarak kabul etmeyin diyor.
Evet, şimdi bu konuya da gelmek istiyorum ben.
Evet.
Evlilik konusu günümüzde artık pek çok kişi evlenmemeyi tercih ediyor ya da evlilikler yürümüyor.
Doğru.
En çok şikayet ya da sorun hangi konuyla ilgili geliyor?
Şimdi bireyselleştiğimiz için mesela hanımefendi çok enteresan bir bayan dedik ya, işim var, evim var, Allah'a çok şükür babamdan da annemden de bırakıp giden rahmet olsun. Gidip dedi adamın çorabını mı yıkayacağım ben dedi ya. Hayatımı yaşıyorum. Ekonomik özgürlüğümüz ve alanımız açıldı.
Evet.
Yani bize alan açıldı. Biz art eskiden mesela yalnızlık çok hoş bir şey değildi. Şimdi yalnızlık çok hoş bir şey. Bireysellik. Kim?
Ya da öyle gösterilmeye çalışılıyor.
Evet öyle. Yani böyle bir empoze var. Kim şu anda kaç tane ben de dahil yalnız yaşıyorum? E, kaç kişimiz annemizle, babamızla, hani benimkiler rahmet olmuş, mekanları cennet olsun. Kimse kimseye tahammül edemiyor.
Edemiyor. Böyle küçük küçük böyle bölüştük, binalar binalar ayrıştık, yalnızlaştık.
Ve yalnızlaştık.
Onun için kadın diyor ki ben biriyle bir sevişme ihtiyacım mı var? Onu ben bir şekilde hallederim. Adam zaten hallediyor. E, ne gereği var diyor. Ya da çocuğum olsun, yaşım geçiyor, bir çocuğum olsun herifi boşarım diyor.
Yani başlangıçta aslında bakış açısı farklı değil mi?
Toplum olarak dejenere olduk. Tabii dejenere olduk.
Biz böyle değildik.
İşte değildik, bozulduk işte. Bu ne diyoruz? Günlük e, söylemler, e, koç bilmem neyle evlenemez, o onunla evlenemez, bu bununla. Niye analarımız, babalarımız burç yorumlarına göre mi evlendi? Nasıl oldu yani?
Nasıl gitti bu mutlu evlilikler?
Hiçbir boşanma, ya ölüm vardı, ayrılık yoktu yani. Ölüm haktı, ayrılık yoktu. E ya şimdi herkes boşanıyor, nasıl olacak?
Evet. Şimdi en çok şikayet ne üzerine geliyor ya da en çok danışanlarınız hangi konuyla ilgili size başvuruyorlar?
Vallahi en çok bununla ilgili geliyorlar. Kocam beni aldatıyor, neden? Karım beni seviyor mu? Neden? Sevmiyor mu? Neden? Uyuyamıyorum geceleri. Karabasanlar geliyor. Bir türlü yolumda yürüyemiyorum. Acaba neden? Geçmişten bir gelen blokaj mı var? Beddua mı var? Ah mı var? İntizar mı var? Her şeyden önemlisi bu. Bakın büyüyü iptal edebilirsiniz. Ecük mecüğü kendinizden uzaklaştırabilirsiniz. Bununla ilgili ayetler var. Bunları da hemen hemen herkes biliyor. Esmalarımız var. Ama bir şey var bilinmeyen ve çaresi olmayan. Gönlü kırık insanın hüzünü ve onun yaptığı bir ah, gözünden damlayan bir yaş. Diyor ki bu yaş daha yere düşmeden ben diyor onun hesabını o deftere yazarım.
Peki bilmeyerek kırdıysak ya da kırıldıysa
Vallahi bilmeyerek kırdıysa elimle, dilimle, gözümle, vücudu, azalarımla, nefsimle, bilerek, bilmeyerek işlediğim bir cümle günahların bir cümlesine tövbe, tövbe estağfurullah, estağfurullah el azim ve etübü diyeceğiz, tövbe edeceğiz. Ama karşı taraf şayet bize hakkını helal etmediyse milyonlarca kere tövbe etseniz nafile.
nasıl yardımcı oluyorsunuz insanlara?
Hangi konuda?
Yani metafizik konusunda, metafizik konusunda.
Tövbe konusunda mı? <laughs>
<laughs>
Eğer kişi de çok güzel, kişinin üzerinde istemi dışı, cüzi iradesi dışında ya da cüzi iradesiyle yaptır, kendi öz nefsiyle gidip yaptırmış olduğu bir takım işlemlerin negatif dönüşlerini esmalarla, ismi azamlarla, oradaki küçük nüanslarla, şifrelerle iptal mümkün.
Bu ayet gelmiştir, inzal olmuştur. Onları uyguluyorum. Babaannemden gelen, köklerimden gelen bir şifacılığım var. Onu da ona sentezliyorum. Yeni bir dizaynla metafizikçi.
Peki şimdi belki size ulaşamayanlar olabilir. Belki sizinle iletişim kuramayabilir, engeli olabilir.
Tabii ki. Tabii her zaman olamıyor. Tabii.
E, bu videoyu izleyip altına e, evet ben de istiyorum yorumunu yazan bir üç kişiye yardımcı olalım mı?
Tabii. Peki ben Aynur Akgün, e, biliyorsunuz nasip olursa birkaç gün sonra bayram.
Evet.
Bayramlaşacağız ve hediyeleşmek sünnettir. E, Meltem Hanım üç dedi, ben on üç diyorum.
Harikasınız. on üç kişi ne, ne yazabilirler videonun altına? Yorum olarak.
Yazsınlar, görüşmek istiyorum. Ee, bana yardım eder.
Evet.
Yardım Allah'tan, öyle yazmayın lütfen. Ben kimim ki yardım edeyim? Ee, sizinle görüşmek istiyorum diye yazabilirler.
Evet, on üç kişi.
on üç, sizin üçünüze ben on ilave ettim.
on kişi ekledik.
Evet.
Gerçekten bu bir bayram hediyesi olsun.
Bayram hediyesi, evet.
Ve şunu söylüyoruz. Gerçekten şu anda sıkıntılı bir durumdalar ve yardıma ihtiyaçları varsa ve kendi başına, başlarına bu sorunu çözemiyorlarsa teşekkür ediyoruz.
Çok, çok. Başım üstüne.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.